Arkadaşlar merhabalar. Şimdi karşı tabanımıza antipas attık. Şimdi buraya atacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ayarladık her şeyi. Bir kat atıyoruz. Diğer tarafa attık. Şimdi buraya atacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Daha önce atılmış ama ben bir daha atacağım. İyice kazıdık boyasını, boya yağını, tuzunu tinele yok ettik. Şuraları atalım gitsin. Tek kat atacağız şimdi arkadaşlar. Heh. Şimdi bu antipası attıktan sonra bekleyeceğiz. Şey olsun artık. Kurusun. Kuruması bunun yirmi dört saat arkadaşlar. Tamamen kuruması. Bu kadar arkadaşlar. Bu böyle yani. Evet, gördüğünüz gibi buranın antipasını attık. Bu tabanı da attık. Tabanını attık. Şuraya yani. Gördüğünüz gibi attık. Şeyi geri serdim. Şimdi buraları attık. Gayet güzel oluyor. Gördüğünüz gibi. Müthiş. Evet, olay bu. Tamponu da söktük. Olay bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Buradaki yağları, kirleri. Bunları baştan tel fırçayı görüyorsunuz. Tel fırçayla önce bu yağlardan, bu pislikten kurtulmamız lazım. Ondan sonra araca antipası çekelim.
Bakın. En son tinerle temizleyeceğiz. Tiner. Şu spatula var. Kazıyacağız böyle. Bakın. Gördüğünüz gibi çıkıyor bakın. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Yağlı şeyleri böyle komple bu yağ çöz var. Bu ne diyor bunlar? Sarı güç. Bunu da deneyeceğim. Ondan sonra yine şeyle tinele yapacağım. En son tinele yapacağım arkadaşlar. Antipas atarken görüşürüz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arabanın içi böyle. Şöyle göstereyim. Arabanın içi böyle. Bu zemini güzelce yıkayacağız. Şeyle, tinerle. Burayı tinerle yıkadıktan sonra buraya güzel bir antipas yapacağız abi. Bakın. Mahvolmuş. Gördüğünüz gibi. Kire pasa bakın. Burayı temizleyeceğiz abi. Şimdilik benden bu kadar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi temizledik. Şöyle geçelim. Evet. Şimdi burayı biraz daha tinerle geçeceğiz, şu dip tarafları. Şuraları. O tinerle biraz orayı temizledikten sonra antipasımızı yapacağız. Hoşçakalın arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi tiner var. Tinerle buraları zımparalıyoruz. Buraları. Gördüğünüz gibi çıkıyor. Ya. Bu şekilde. Buraları zımparalayacağız. Sentetik tiner. Bunları zımparaladıktan sonra biraz da şuralarda var. Şu arka taraflarını temizledim bak, gördüğünüz gibi gıcır gıcır. Sadece bu motor bölümünün bu kenarlarında ufak tefek şeyler var. Buralarda bu tinerle temizledim mi komple tinerle geçeceğim tabi buraları. Yağını tozunu alsın. Ondan sonra antipas yapacağız. Şimdilik hoşçakalın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi antipasımız bu. Ayarladık tinerle falan. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle göstereyim.
Antipasımızı bir tek kat atıyoruz. Tam on iki kat, üç kat atılacak arkadaşlar. Bu iki üç kat atılacak yani. Bunu böyle atacaksın, böyle sereceksin direkt. İlk kat ince atıyoruz. Doğal olarak. İkinci katı da kalın. Yani daha iyi oluyor yani. Burası bizim akü yerimiz. Altında gördüğünüz gibi akümüz var. Fazla şeye gerek yok. İşimiz garanti olsun. Hı. Bu kadar arkadaşlar. Bunu böyle devam edeceğiz. Yani bu çürümeyi engelliyor arkadaşlar. Amacı o. Arabamızın çürümesini engellemek. Şimdi bunun üzerine bir de ısı yalıtım koyacağım. Ee, ses yalıtım. Isı yalıtım değil, ses yalıtım. Gördüğünüz gibi süper. Bakın. Şimdi şuralara attık. Bakın. Farkı gördünüz işte. Şimdi az bir yer var. Şu arkalara da atacağım şuralara. At, atacağım bir kat, bırakıvereceğim. Sonra tekrar bir kat daha atacağım. Bu yirmi dört saat beklemesi lazımmış arkadaşlar. yirmi dört saat bekledikten sonra tekrar bir kat atacağız. Çünkü çok çabuk kurumayan bir madde bu, kimyasal. En az bir gün yirmi dört saat beklemesi lazım. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi antipasımız bu. Ayarladık tinerini falan. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Antipasımızı bir tek kat atıyoruz. Tam on iki kat, üç kat atılacak arkadaşlar. Bu iki üç kat atılacak yani. Bunu böyle atacaksın, böyle sereceksin direkt.
İlk kat ince atıyoruz. Doğal olarak. İkinci katı da kalın. Yani daha iyi oluyor yani. Burası bizim akü yerimiz. Hı. Altında gördüğünüz gibi akümüz var. Fazla şeye gerek yok. Şimdi garanti olsun. Hı. Bu kadar arkadaşlar. Bunu böyle devam edeceğiz. Yani bu çürümeyi engelliyor arkadaşlar. Amacı o. Arabamızın çürümesini engellemek. Şimdi bunun üzerine bir de ısı yalıtım koyacağım. Ee, ses yalıtım. Isı yalıtım değil, ses yalıtım. Gördüğünüz gibi süper. Bakın. Şimdi şuralara attık. Bakın. Farkı gördünüz işte. Şimdi az bir yer var. Şu arkalara da atacağım şuralara. At, atacağım bir kat, bırakıvereceğim. Sonra tekrar bir kat daha atacağım. Bu yirmi dört saat beklemesi lazımmış arkadaşlar. yirmi dört saat bekledikten sonra tekrar bir kat atacağız. Çünkü çok çabuk kurumayan bir madde bu, kimyasal. En az bir gün yirmi dört saat beklemesi lazım. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Görüşürüz. Evet. İşte görünüşü bu şekilde. Bomboş her taraf. Evet arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi bu bizim ısı yalıtım. E, pardon, ses yalıtım. Şimdi ben bunu arkadaşlar bu ses yalıtımı döşeyeceğim. Döşedikten sonra görüşürüz. Kaç milimdi bu arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Bakın. dokuz milim arkadaşlar. Bu ürün tam dokuz milim. Şuradan kalkıyor. Bakın yaprak şeyini görüyorsunuz. Transfer bandını kaldırıyorsunuz.
Direkt yapıştırıyorsunuz. Tabi, e, zemini siliyorsunuz. Güzel gibi siliyorsunuz. Bezle. Islak nemli bezle siliyoruz. Kuruluyoruz. Altına toz olmayacak şekilde. Ondan sonra yapıştırıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben yapıştırmaya geçeyim arkadaşlar. Görüşürüz tekrardan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle bir katman var. Bakın nasıl güzel yapışıyor. Şöyle kaldırıyorsunuz. Yapıştırıyorsunuz. Ben şu anda bayağı bir yer yaptım. Yettiği kadar. Kesinlikle kalkmıyor. Çok süper yapışıyor arkadaşlar. Onu belirteyim. Şu anda böyle bu şekilde. Vallahi güzel oluyor. Ya şu hemen hemen hepsi, hemen hemen her tarafını yapmış olacağım arkadaşlar. Buradan kalanlar olacak. Oralarda şu önlere koyacağım. Şuralara. Şöyle bir miktar koydum. Şuraya da koyacağım. Yeter yani. Üstüne de hal, e, muşambasını koyacağım. Tamam. Yani hiç yoktan iyidir. Hem de bayağı iyidir yani. Her, hemen hemen her tarafını yapacağız ya, buraya kadar gelecek. Daha, daha, daha bayağı şey var bakın. Ya gördüğünüz gibi daha bayağı malzeme var. Şimdi işi bitirdikten sonra tekrar görüşürüz arkadaşlar. Ara ara böyle video çekeceğim. Evet kıymetli dostlar. Şöyle göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi tabanı komple döşedim. Hatta bir miktar arttı bile. Bakın. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar. Şu kadar arttı. Görüyorsunuz. Ama çok kalın bakın. dokuz milimlik on numara oldu. Bunu da şu anda düşünüyorum. Şu gördüğünüz parçayı. Bunu da düşünüyorum. Bunu da birkaç bazı yerlere şu motorun şu ön taraflara belki şuralara falan yaparım. Şuralara falan yaparım. Bak oralar açık kaldı. Şimdi yorulduk. Artık dinlenmemiz lazım arkadaşlar. Hem çalışıyoruz, hem bir şirkette çalışıyoruz, hem bu arabayla uğraşıyoruz. Yoruluyoruz yani. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.